Kayıp Fatma Gül. Kardeş, sen gördün mü Fatma Gül'ü? Kardeşim benim Fatma Gül. Görmedi. Kimse görmedi mi? Fatma Gül'ü gören var mı? Abiler siz görmediniz mi Fatma Gül'ü? Fatma Gül, benim kardeşim. Kayıp. Hiçbir yerde yok. Benim kardeşim görmediniz mi? Fatma, bak, bakayım. Bak. Özgür'ün suçu ne? Perşembe akşamı Kanal D'de.